Evet, dinliyorum ben sizi.
Hocam bir fotoğraf vardı inşallah. Ee, P K K yolu bu hale getirdi diye. Devlet opera...
Göreyim.
İnşallah.
Vay ayılar vay, vay ayılar tepişmişler.
Devlet operasyon yaptıktan sonra hemen onarmaya başlandı. Bingöl Diyarbakır Karayolu inşallah hocam bu.
Kalekol yapılmasın diyor hocam, yolları tahrip ediyorlar.
Kardeşim kalekol, kalekol bir nimettir. Bir güzelliktir. Halka sevgi sunsun, dostluk sunsun, çocuklar içinde oynasınlar.
Evet.
Ama bazen hakikaten eskiden iddia edilen Ergenekon terör örgütü zamanında karakollar cinayet mahzenleriydi. Adam öldürmeye götürüyorlardı karakollara, Allah esirgesin. Ama şu an öyle değil. Karakol adı üstünde kendini koruması için askerlerin muhkem olarak yapılmış güçlü binalar. E asker nerede dursun? İşte açık arazide oldu mu böyle yaralıyorlar. Karakolda oldu mu korunmuş oluyor. Buna itirazın alemi ne yani? Mahsuru ne onlar için? Riski nedir? Onu öğrenelim.